Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz. Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Rabbim tüm afatlarından korusun inşallah değerli takipçilerim. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi şöyle toz pembe ipim var. Ve şöyle göstereyim size numaralarını. Merak edip soranlar var iplerimin e, numarasını ve tığım her zamanki tığ. Niye çekmedi? Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ipim ve tığım. Ben sizlere içi şöyle trabzanını hazırladım, kolaylık olsun diye. Şöyle ipimin inceliği, kalınlığı bu şekilde arkadaşlar. Ben bu ipi çok seviyorum. Örmesi kolay, güzel bir ip. Evet. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek de başlıyoruz modelimize. Ve her zaman olduğu gibi şöyle kenar model yapıyorum. üç dört tane kenar ördüm. Ve iki zincir çektim. bir iki tane trabzan atladım. Üçüncü trabzanıma bir iki üç şöyle battım ve iki zincir çektim. Hemen yanındaki trabzana bir iki üç tane, bakın şu şekil şöyle battım. Evet, sokakta her zaman olduğu gibi çoluk, çoluk çocuk oynuyor, bağırıyor. Evet arkadaşlar, iki zincir çektim ve ipimi almak istiyorum. Şöyle iki tane trabzanı atladım. Şöyle iki, üç, dörtlü şerit örüyorum. iki tane zincir çektim. iki tane trabzanı atladım ve üç tane trabzan aynı yere işledim. Bakın, iki zincir ve hemen yanındaki trabzana tekrar üç tane trabzan yapıyoruz. Bakın şöyle iki zincir ve tekrar şöyle dörtlü şerit trabzan örüyorum. Bakın bu şekilde. iki zincir ve bir, iki, üç, iki zincir, aynı yere üç tane trabzan. Şöyle devam ediyoruz. Ve şöyle şu dörtlü trabzanımızı iki, üç, dört, iki zincir ve <clears throat> çok pardon. Akşam oldu, hala sokakta çocuklar. Evet, üç tane, şöyle bir tane atlayacağız. Yanındakine üç tane trabzan. üç tane, iki tane ve iki tane trabzan kenara işliyoruz. Ve bakın bu şekil. Şimdi kenar trabzanımız Ve iki zincir yere tekrar üç tane trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekil şöyle. Ve buraya bir trabzan, iki zincir, bir trabzan daha ve üçlü trabzanın üstüne tekrar üç trabzan. Evet. Bu sıramızı da böyle üçlü trabzan, bir zincir, bir tane iki zincir ortasına ve yan tarafına bir zincir olarak şöyle devam ediyoruz. Evet. Çok güzel bir model ve dörtlü trabzanımı örüyorum. Tekrar üçlü trabzanıma geldim. Modelim daha çıkmadı. Aynı yere bir daha battım. Bir zincirle devam ettim. Üç tane trabzanımı örüyorum. Sıra sonuna doğru gidiyoruz. Sıra sonunda daha değişik bir işlem yapacağız.
Evet. Şimdiki işlemimiz şöyle kenar trabzanlarımızı örüyoruz. İki zincir çektim ve baştaki trabzana atladım. İkinci trabzanıma battım ve bir zincir çektim ve buraya bakın şimdi bu boşluğa bir, iki, üç topladım, kapattım. İki zincir, bir, iki, üç topladım, kapattım. Bakın iki zincir, bir daha iki, üç topladım, kapattım. Ve bu üçlü trabzana da bir tane şöyle, yanındakine de iki tane zincir, dört tane trabzan ve tekli trabzan yapıyoruz burada. İki zincir, bir, iki, üç tane ilmeğimi çektim. İki zincir, tekrar üç tane ilmek çekiyoruz. Şöyle. Bakın bu şekilde. Devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar ve dörtlü Ve üç imlekli yıldız çiçeği. iki, üç. Evet. Üçlü yıldız çiçeğimizi yapıyoruz. Evet. Şöyle devam ediyoruz yine. Buraya bir, iki, üç. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç ve iki zincir çektim. Şeriti işliyorum. Modelimiz çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi bakın şu şekil. üç zincir şuraya atlıyoruz. bir, iki, üç. iki zincir buraya bir, iki, üç. Bakın bu şekil.
üç zincir ve üç tane sık iğne buralara. iki zincir yan tarafa tekrar üç tane sık iğne. iki üç zincir, dörtlü trabzan şerit. üç zincir, iki zincir yan tarafına geçtim ve geldik kenar şeritimize. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim öyle oldu. Harika bir model. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm. Bu modelden neler olur? Yelek olur, şal olur. Yani uygun gördüğünüz, istediğiniz şeyi örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin ki böyle modellerden haberdar olasınız. Ki başka bir videoda başka bir modelle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıklı kalın.